Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Sen Çal Kapımı dizisinin güzel oyuncuları olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in setten paylaştığı güzel görüntülerde. Evet, e, ilk fotoğraftan gördüğünüz gibi ilk kareni sizler için paylaşmış oldum. Kerem Bürsin ve Hande Erçel sette fanlarıyla buluşmuş ve yemek yedikleri zaman e, fanlarından biri onlara yakınlaşarak e, hangisinin sevdiğini söylemiş ve Hande Erçel ısrarla e, çabuk gel yanıma ve yüz yüze konuşalım, hangimizi seviyorsan açık açık söyle, ikimiz de buradayız söylemiş ve fanı da tabii ki Kerem Bürsin muhteşem bir oyunculuğu sayesinde, iknası sayesinde tabii ki de fanı, bunları seven bir fan Kerem Bürsin'i seviyorum diye söylemiş ve bu zamanda Hande Erçel çok kıskanmış ve tamam ben seninle sonra görüşeceğim söylemiş ve video sona yetmiş. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar yepyeni video.